Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Elektronik posta ile talak gerçekleşir mi soruluyor. Bu elektronik postanın e-mail adresinin güveniyle ilgili bir konudur. Eğer mesela banka havalesi yapıldığında sorun oluşturmayan bir elektronik adresse, mesela devlet şifresi diye bir şifre üzerinden elektronik yazışma yapılıyor, mahkeme kararlarını kabul etmiş oluyorsun, mahkeme senin imzanı kabul etmiş oluyor, vergi ödemiş oluyorsun, itirazını kabul ediyor. Böyle güvenli bir elektronik adres üzerinden seni boşadım ifadesi boşamadır. Ama sorunlu bir elektronik adresten, yapay bir elektronik uydurulmuş, adına ilave edilmiş bir adres olduğunu iddia ediyorsa, boşamanın söz konusu olduğu kişi erkek, bu tartışılabilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.